Herkese merhabalar. Yeni gelen güncelleme ile birlikte birçok özellik eklendi bildiğiniz üzere. Şimdi bu videoda aslında gökyüzü yolunu birlikte yapacağız ve inceleyeceğiz. Nelere basmak lazım, neleri nasıl yapmak lazım. Bunları direkt olarak birlikte yapacağız. Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Savaş korumamız var, bu geldi. Yıldız yükseltme ve güçlendirme var ama bizim için önemli olan şu an gökyüzü yolu. Gökyüzü yoluna bakacağız ve bunu birlikte yapacağız. Gökyüzü yolu aynı belirttiğim gibi arkadaşlar, direnç sistemi görmemiştik. Güncellemeyle bir önceki videoda anlatmıştık detaylıca hepsini. Hani fiziken bir müdahalede bulunmadığımız için varsayımlarda bulunmuştuk. Ama aynı dediğim gibi çıktı. Yine 2, 4, 6 tane perinin, dirençin özellikleri var. Buradan hangisine başlamanızın gerektiğinin bir önemi yok aslında. Bunun hepsini tamamlayacağız. Şimdi burada bölüm özeti dediği yer aslında bunun hepsini tamamladığınızda bu ödülleri alıyorsunuz. Yine her bölümün, her şeyde rüzgar, buna da karanlık, ateş, su, aydınlık, bunların ödül bölümleri var. Tamamladığınız katlarda yine bu ödülleri alıyorsunuz. Mesela keşif diyebiliyoruz. Meydan okumaya değil, boss'ta meydan okuyor biliyorsun. Buraya %100 yapıyorsun keşifle ve meydan okuma diyeceksiniz. Şimdi keşif yapalım. Abi meydan okunacak bir şey yok tabii ki. Direkt buradan boss'a meydan okuyabiliyorsunuz. Ama şuna dikkat edin, %100 oldu mu keşif yapmaya devam edecektir muhtemelen. Legend'de de böyleydi. Hadi başlayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın bununla ilgili. Beğendiniz mi Gökyüzü Yolu etkinliğini? Etkinliği diyorum, güncellemesini. Herkes yorumlara yazsın. 50k altın verdi. Eylem gücü verdi. Bu arada bu keşif yaparken eylem gücü de eklenebiliyor. Üstüne de çıkıyor. Bakalım orta eksik kitabı. Aynı ya, mantık aynı. Yine 50k, 100k para oldu. Eylem gücü 20. Güzel. Burada eylem gücü vermesi çok güzel. Bak çabuk tamamlanıyor aslında ama bu kat onu. Aha Elren. Yemin ediyorum Errant. Aha bu Errant muhtemelen. Dur bakalım ne kadar güçlü. Yok değil, güçlü değil. Tamam. Bu Errant ya. Bu Errant'ı buna çevirmişler herhalde. İsmi ne la bunun? MC Gratz. Nasıl okunuyor? Neyse. Gerçekten güzel böyle şeyler çünkü karakterin gelişimine daha etki ediyor. Abi devam. Kat geçtikçe çok zorlaşacak. Daha da artacak. Bu element kalıntısı, o az önce baktığımız yere basacağız. Hepsini göstereceğim. Element kalıntısı 20. Şu an son boss ile karşılaşıldı. Hadi bakalım. Ne kadar güçlü. Tina. Abi direkt kanamayla var. Oo, tamam bunlar güçsüz. Güzel. Ama tabii kat arttıkça, bölüm bittikçe daha da zorlaşacak. Biz bunda ek eylem gücü de alırdık mesela. Şeyde, Legend'de. Bakalım burada etkisi olacaktır muhtemelen. Almayanlar sıkıntı yaşar. Tabii birlikte göreceğiz. Ha bakalım aydınlık tamam, sıfırlayabiliyoruz. Bu ödülü aldık ama kesinlikle sıfırlamayın. Çünkü ikinci kat 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi abi keşif diyoruz. Devam. Ödüller farklı mı peki içeri? 200k sandık bu. Bakalım. Aynı. Bütün ödüller aynı. Ha, birinde ateş, birinde şey. Tamam, karanlık. Tamam. Güzel. Keşif. Devam abi. 100k para verdi. 20 tane kitap. Kitabın bu ne lan?
Ha buradan ooo bak elmas. Elmas'ta bunları alabiliyorsun diyor ama almayacaksın. İndirimli güya. Güya kayıp markette indirimli. Parası olan bunları bunu çekebilir mesela. Rastgele koruma hazinesi diyor. 50 tane veriyor ama tabii biz vermeyeceğiz. Aha vallahi Errant ya. Yemin ediyorum Errant. Lanet olsun, burada da karşımıza çıktı. Abi tek atıyorsun. Hani tek atıyoruz ama bıktırıyordu. İki basımda iki keşifte bir buçuk. İki keşifte bir buçuk. Çıldırtıyordu adam. Keşif 10K verdi. Element kalıntısı. Sonra gökyüzü bu tam bahsettiğim gibi. Aynı içeriği farklı sadece ama altın altın da veriyor. O yüzden güzel bir şey bu. Boss ile karşılaşıldı. Aa, ulan şeyle girmişiz ha. TP ile girmişiz. Ne değiştirelim biz. Bütün kat ödüllerini alacağız ve o ödülleri de basacağız arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak muhtemelen. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Sizce nasıl? Hani buna daha ne eklenebilirdi veya varsa bir fikriniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen şunu kapat, bir beceri değişelim. Lan beceri beceri. Beceri beceri. Buna geçtik. Gökyüzü yoluna devam et. 180 enerjimiz kalmış, bitiremeyeceğiz ama bunda biz şey yapardık mesela abi. Yani ateşe gidelim. Biz bunda eylem gücü alırdık. Bir bitirelim. Ne kadar elmasmış? Bağlı elmas istiyor mu? Günlük biz bağlı elmasta burada kesinlikle alırdık eylem gücü. Çabuk ilerleyelim. Burada bir sınır var mı? Ve bağlı mı istiyor, gerçek mi istiyor? Ona bakacağız. Aa, vallahi Errant'ın ismini değiştirmişler aşkım burada. Baltalı bir dingil var. Orta X kitabı. İstemez abi, altın altın. Altın bu oyunda altın çok önemli. Ya bak sevindim açıkçası. Burada altın gelmesine çok sevindim. Rastgele bir şey verdi bize. Aa, sandık vermiş bak. Tabi bunu elmasla alıyor adamlara. <laughs> Şimdi acele etmeyin arkadaşlar. Oo var yapıştırım demeyin. Ha, eylem gücünüz bitti. Eylem gücü arttır diyor. Siktir. Arkadaşlar gerçek elmasmış. Bağlı değilmiş, bu üzdü. Ya bağlıdan alsın millet. Ya neden? Ya aşkım bağlıyı bir şekilde buluyorsun şeyi açıp. İşte savaşı mavaşı. Abi gerçek elmas bu doğru değil ya. Bir de 60 eylem gücü artıyor. 180 elmas abi kötü. Bak bu olmamış. Bu namına hep kitap verdi. Bu olmamış. Bu cidden olmamış. Önermiyorum. Buraya elmas yatırmayın. Arkadaşlar bunu ben söylüyorum. Buraya bağlı olsaydı diyecektim ki verin. Bak bağlıyı buraya bağlayın derdim. Ama gerçek elmas hoş bir şey değil. Hani bir de 60 fullemiyor da. Hani bu biraz kötü olmuş. Verilmez arkadaşlar. Verilmez. Yapmayın. Ne olursa olsun yapmayın. Savaş ayırın. Geç. Gökyüzü dileği. Bizim 10 tane dileğimiz var. Burada abi yeni ücretsiz yenile diyor. Yenileyelim. Bak bunlar çıktı. Bak bunlar önemli. Şu önemli. Yine ödüllendirme bunlar var. Hadi 10 kez tek tek yapalım ya, videodayız. Ne verdi? Şans taşı. Ne verdi? XP. Ne verdi? Aa, güzel. Bize o lazım. Ha, Bir de aldığını ama bir kere verdi, bunu hep veriyor. Bu sürekli orta XP. Vay bacı baban kemiğine sıçayım. Abi şunu vermesi lazım. Bak onları hep verebiliyor. Bunları bir kere veriyor. Haydi. Abiler biraz sıkıntı bu. Evet. Biraz sıkıntı. Bak burada 25 tane bundan veriyor ama buradan diyor 50 tane 1130 elması ver. Bunu vereyim sana diyor. Bunu bir inceleyeceğim. Acele etmeyin. Elmas harcamak için acele etmeyin arkadaşlar. Bunu nereye gidiyorum dur. Düzenle diyelim. Şunları bir açalım. Bakalım. 6 atıyor sanırım. Uzmanlığa da bakalım ya. 2, 4, 4. Bir de bundan direnç azaltma. Arkadaşlar dediğim olay bu. 185 tane birikmiş şu dalga dümenden, element kalıntısından. Burada neye vereceğiz? Yıldız yükseltmemiz var. Yıldız yükseltme parlak ışıkla yapılıyor. Bunu şu an bir şey yapamıyoruz. Ama yine altın istiyor burada da. Vay baba. Şimdi uyanış etkisi. Şimdi abi güçlendirmede neye vermeliyiz? Bakın bu çok önemli. Abi sunucuda hangi peri fazlaysa önceliğiniz o olmalı. Tamam savaş alanı var, bilmem ne var. Boş verin savaş alanını. Sen önce sunucuna odaklan. Bizim sunucuda aydınlık, karanlık, aydınlık ve karanlık, aydınlık, karanlık, masal, rüzgar, ışık mı oluyor? Ne elektrik mi oluyor? Öyle bir şey. Rüzgar, su ve ateş. Bu da direnç azaltma. Bak abi güncellemede söylemiştim. Ortadakinin ismi yabancı ama bu direnç azaltma demiştim. Seviyorum böyle dediklerim çıkınca. Şimdi ben aydınlığa banacağım. Ne burada işte su ne rüzgar vermeyeceğim. Vermeyin abi, vermeyin. Bak basalım. 2, 4 ve bastığımda artıyor. Oy. Bu ne oğlum? Güzel SG veriyor ha. Oha. Burada ne var? Bak burada da buna basabiliriz. 2, 3 ya geçmeme ihtimali var. 5 yapalım şunu bir. Tamam. 118 direnç azaltma da çok önemli arkadaşlar. 160, 8, 9, 10. Hades'e basmayacağım. Hiç basmayacağım ya. Bir tane şuna bas. Bir tane şuna bas. Abi bunlara vermeyin. Harbiden vermeyin. Bak fazla istiyor bunlar ama eşit gitmeyin. Su kullanan mı var doğru düzgün? Rüzgar kullanan mı var? Masal kullanan mı var? Az istiyor diye SG alayım diye. Boş SG alayım diye şunları şöyle basmayın arkadaşlar. Gerek yok. Siz hasar yememeye bakın. Bak bitirdik. Ateşe ateş yok ya. Ha, aydınlık abi, aydınlık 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 iyidir. Tamam güzel. Ay, güzel güzel. Karanlık sunucudaki Hades kasımına göre değişebilir. Buna böyle basabilirsiniz. Ama gidip bunlara basmayın. Direnç azaltmaya basın. Bak ben bunu yarın 10 yaparım mesela. Direnç azaltmaya oynarım. Güzel de SG veriyormuş lan. Bu tabii ki bu dalga dümen lazım. Bu da var ya. Bu sıkıntı, bunu bulmak problem olacak arkadaşlar. Net söylüyorum, etkinliklerden ağaca eklerler bunu.
Ağaca koyarlar, o da düşmez. Bu kadar. Bu kadar. Savaş koruması. SG etki ediyor. Güzel SG veriyor. Ki eminim ilerleyen süreçlerde elmas basan adam buradan uçurabilir bunu. Ama siz yapmayın. Acele etmeyin. Bir etkinlikleri görelim. Yani gelen etkinlik parasız yapan adama ne kadar veriyor? Etkinliğe basarsan ne kadar alır? Gidip şimdi biz gökyüzü yolundan şu an çekebilirim. Buraya elması basarım. İşte ne kadarsa ne bileyim eylem gücü arttırırım. Kayıp marketten bunu alırım. 1130 elmas benim için bir şey değil. Ama belki de ben etkinlikte 1000 elmasa buradan 50 alıyorsam etkinlikten 200 tane alacağım. Acele etmek, yani çok elmas harcamak değil, doğru elmas harcamak sizi öne geçirir. Gökyüzü dile bunu yaptık. O yüzden acele etmeyin. Basan bassın, geçen geçsin. Etkinliklere göre hareket edin. Çünkü bu daha yeni bir güncelleme. İçeriği değişecektir. Değişebilir. Etkinliklere nasıl etki edecek? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden acele etmeyin derim. Ama buradan eylem gücü alınmaz arkadaşlar. Buna verilmez yani. Yazık. Cidden şu çok yazık bir şey. Bağlı olsaydı verilirdi. Verirdim. Alırdım. Ama yazık yani. Şimdi başka başka savaş korumasında bunlar var. Yıldız yükseltme. Bu bunun direkt yüzdelik değerini arttırıyor. Bonus özellik yazıyor da burada zaten. Güçlendirmede bunlar zaten sırasıyla bakın SG için sakın vermeyin arkadaşlar bunlara. Sakın şu üçüne vermeyin. Bakın pişman olursunuz. Çok ciddiyim. Videoları biraz sıklaştıracağım bu güncellemeler için. Yazık yani, şuraya banın abi. Aydınlık önceliğiniz olsun ki eminim birçok kişi aydınlık. Sonra da karanlıkla ateş. Ufak ufak. Bunları da ufak ufak. Bak 11 seviye yaptım. 3 seviye vermeyeceğim. 1 seviye. Bunu 3 seviye yaparım belki. Daha da vermem. Sonra bunu 20'ye kasarım. Bunu da bununla eşdeğer götürmeye çalışırım. Baya yakın olmak zorunda. Çünkü direnç azaltma çok önemli. O yüzden SG için bunlara basmayın. Şimdi SG için basarsın. Adamı geçersin. Senin 10K düşük adam sana gelip bir vurur. Ağzını burnunu kırar. Sonra ben nerede hata yaptım diye ağlarsın. Çünkü çok karşılaştığım durumlar. Ben de yaşadım. Gaza gelme. Ana ne oldu lan? Ana oyun gitti. Dur ben yanlışlıkla tuşa bastım. Varsa bu arada çekmemi istediğiniz abi şunu Selçuk şunu merak ediyoruz abi bunu merak ediyoruz diye yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü yorumlardaki ben talebe göre video çekmeye çalışıyorum. Öncelik vermeye çalışıyorum daha doğrusu. Savaş koruması güzel abi ya. Vallahi güzel. Bak ben hoşuma giden bir sistem, olması gereken bir sistem. Uzmanlığa bir bakalım. 41 milyon altınımız var. Geliştirebiliyorum ama ondan önce şuna bakacağım. Dur. Ejder ruhu. Bunun için ayrı bir video gelecek. Buna şu an yapmak istemiyorum. Ayrı bir videoda bunu anlatacağız. Elimde malzeme de var. Yapabiliyorum. Diğer video bununla ilgili olur. Kısa olur video ama öz olur. Kader çarkı. Şeye bakacaktım. Uzmanlığa bakalım. Buradan 24. Oo, güzel. Çok güzel. Ne kadar güzel. 56. Oo. Bak SG'miz gelsin. 60 yaptık mı şu ikisini de vereceğim. İlk bunu doldurdum. Biliyorsunuz söylüyordum zaten. Tabii bir tık geç bile kaldım. Şimdi artık uzman kodeks sayfası burası istemiyor. Burası direkt master istiyor. O yüzden bunlara rahatlıkla verebiliyorum. Şimdi bunu 26 yaptı. Oh.
921'de buradan olduk. Şimdi bunu 27, 27. Bunu 27'ye basalım. 28'e bastık mı buradan 2 tane daha vereceğiz, alacağız. Bu da güzel SG verecek bize. Bunları açmaya gerek yok. Para harcamaya gerek yok. Para da bitti bu arada ya. Dur. Şeyden para çekelim, basabiliyorsak basalım. Arena. Amatis. Amatis'ten şunları bir çekelim. 18 tane güzel para gelecek. Canavar taşı şu an almıyorum. Çok var çünkü 700 tane, 743 tane var. 15 milyon bir artı basarız herhalde. Uzman. Lan oğlum. Dur. Beynim yandı. Uzmanlık. Heh. Geliştirme yapamayız ama bir öncelik güçlendirme benim için. Burada ne var? Saldırı, sili saldırı. Saldırı defans. Sil. Aha bak. Buradan. Oh. Güzel sevgi aldık. Güzel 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 güzel. Çok güzel. Para oldu. Bunu da geliştireceğiz ama şu an saldırı verdiği için pek önemsemedim. Güzel. Pot basılı. Pot basılı olduğu için saf SG'yi göremiyoruz. Şurada yazar. 488. 480. 490'a doğru gidiyoruz. Güzel. Lonca fonksiyonu bir tane. Aman aman. Güzel ama olsun. 1900 bunu bitirdik. Bundan 2 tane kaldı. İşte bu. Bu ama bu bir sonraki video. Hani olacak. Şimdi ikisini birbirine karıştırmayayım. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Bu arada bu da var. Bu arada bu da var. Bu bir dahaki videoda olacak bu. Dikkat edin. Çok ciddiyim. Çok güzel ödüller var. Altın kesesi, gümüş. Bak bu nereden geldi? Gördünüz mü? Spoiler olsun. Ama bodoslama gitmeyin. Bir sonraki video o olacak. Yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyen kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Atlamadan izleyenlere özellikle. Çünkü videoyu izledim abi, videoyu izledim ama yoktu diyor. Aslında videonun içeriğinde var. Hepinizi çok seviyorum. Discord'umuza bekliyoruz açıklamada. Dijipin referans kodumla kayıt olanlar %5 indirim alıyor. Hem Legend Online'da hem Wartune Ultra'da. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.